Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz benim güzel YouTube ailem? Umarım iyisinizdir. Biz bugün çok güzel bir gün geçirdik ailece ve sizlerle o güzel geçirdiğimiz vakitleri paylaşmak istiyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Bu arada videolarımın tekrardan devamını gelmesi için sizlerden bol bol like istiyorum, yorum istiyorum, güzel düşüncelerinizi istiyorum, fikirlerinizi istiyorum. Eğer ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu arada çok bağırıyorsam <laughs> affola, çünkü boneden dolayı kulaklarım duymuyor. <laughs> Neyse canlarım benim, böyle güzel bir hayvanat bahçesi gezisi yaptık. Hatta eşime diyorum böyle <laughs> ziyarete mi gidiyoruz? <laughs> Neyse. Çok güzel bir gün geçirdim. Çok güzel, hava da çok güzeldi. Çok da bunaltmadı ama sadece maskelerden biraz bunaldık. Onun haricinde gerçekten çok güzel bir gündü. Neyse, ben daha fazla saçmalayarak sizleri de <laughs> başınızı ağrıtmak istemiyorum. Vlogumun hem açılışını hem kapanışını yapmak istedim. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım siz de benim gibi keyif alırsınız izlerken. Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar bugün biz hayvanat bahçesine geldik değil mi anne?
Evet. Beni göstermiyorsun.
Annem de burada.
<laughs>
Babam da burada, Emir de orada. Kamera düşüyor arkadaşlar. Özür dilerim. Anne kaplan mıydı o? Anne bak hayvanı görmeye gidelim hadi. Baba, yavruları da peşinden koşuyor. Çok güzel. Ayşe.
Anne o gölge burada oldu.
Aynı. Ay. Ulan nerede?
Eymen burada burada, yaklaşma annem fazla. Ben korkuyorum ya.
Aha. Ha. Yılan.
Annem sopayı da almış eline.
Dokunma çocuğa ya.
Ya Feridun. Kalkar bir hamle yapar.
Ya merak etme Emir, dokunma sen uyuyor bak, uyuyor.
Uyuyan yılanı uyandırma demişler oğlum. Boşa dememişler.
Ya. Baba timsahı timsahı görmek mümkün değil.
Tamam tamam, sakin olun ya. Gel gel, şurada var, gel gel gel. Uyuyor gel. Uyusun uyusun gel. Ha uyusun uyusun gel. Gel sen gel.
O zaman yılan. Baba bu ne?
Orada yuvasına girmiş. Yuvasına girmiş hayvan ya.
Yuvası var mı?
Ha, onlar yuvaları işte bak orada.
Aha yuvası.
Ha, yuvalı ya belki beslenme saatleri girmişlerdir yuvalara.
Buraya gel.
Gel hadi gidelim.
Ay.
Aha. Bu ne? Yılan.
Ha. Çıkmayın dışarı.
O komşudan gelmediğin gece senin ne olduysa aynısı gelecek başına, haberin olsun.
Gördün mü?
Tamam.
Nerede? Tut elini dur.
Anne!
O komşudan gel. Banyoyu hatırladın mı? Banyoyu yapmış.
Bak.
Babamın ikisi kardeş.
Evet bak. Bak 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 bak. Gördün mü?
Ne yapıyorlar?
He, oynuyorlar.
Birisi aşağı düştü değil mi?
Atlıyor öyle. Bak.
Anne. Oo, bunlar ne yapıyorsun? Bunlar nerede? Söyleyeyim mi?
Oynuyorlar, oynuyorlar.
Bunlar nerede?
Bak.
Birbirlerini yiyor.
Hayır be, oynuyorlar birbirleriyle. Bak.
Kendini böyle
Bak zürafa burada, gördün mü?
zürafa, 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 oyun oynuyor. Zürafa, zürafa, oyun oynayalım. Zürafa. Telefonu göstereyim, o gelsin. Zürafa, zürafa. Bak, bak, bak. Bak, ah. Gelmiyor, gelmiyor. Oha, nokta. Zürafa ben geçmişi.
Oradan kafayı bir...
Her şey var bak, bak gidiyor bak, gördün mü?
Zürafa. Baba benim oynayacağım.
Karnı doydu gidiyor.
Hayır.
Bak.
Abi de doğru gidiyor biraz. Sen sana. Anam baba beni doğru. Nerede? Gorille maymun kaldı. Anam. Ya daha da hepsini gördüm. Ay bütün hayvanlar ben koparmak istedim. Evet. Anne benim karnım acıktı ama. Aha orada.
Allah
İncik mi bunlar ya? Ne bu?
çok tatlılar.
Ha?
Allah.
Bak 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 ne yapıyor, gördün mü?
Allah.
Kazıyor.
Allah.
Elini sürme ağzına, hayır. Kazıyor annesini ve toprağı kazıyor, gördün mü?
Şey yiyorlar
Aha, evet yemek yiyorlar onlar.
Yemek arıyor toprakta, bak yemek yedi, bak gördün mü?
Gel. Gel.
Başka ne var?
Bak bir şeyler orada bak. Aa.
Aha. Ama bir sürü var.
Gel. Şuraya bakalım bakayım burada ne varmış.
Baba baba. Orada bak, orada yemek yiyor.
Gördün mü sen?
Gördüm gördüm. Bak yemek yiyor. Anne. Ben bunu yerim.
Nereden görüyorsun lan? Ha, da karşıda.
Karşıda.
Susadım.
Al. Emir.
O soğuk mu aldı?
Yok, soğuk su almadım.
Hava soğuk aldı. Hava sıcak. Bak. Orada yemekleri var. Tamam. Allah!
Değişik hayvan.
Ne yapıyorsun?
Dolu dolu hele buraya yerdekilerine baksana.
Ne yapıyorsun Danda? Ne yapıyorsun Danda? Ya! Ne yapıyorsun Danda? İyi misin? Çalışıyor musun?
Vurma cama, tamam mı?
Anam bunlara da çok tatlılar.
Neredesin? Ana. Başakmış.
Aptal. Eşek. Eşek.
Oo, deveye bak. Gel. Efendim. He, köpeği mi alacaktı?
Anne bu?
Bak develere bak, develere.
Deve. Aa, bunlar böyle mi yürüyor? Deve. Ha, o öyle dedi.
Ben de keçilere bakacağım.
Anne ileri. Pisi pisi. Kedicik. Kedicik. Bak sana veriyorum. Evet.
Evet bak gördün mü hayvanları bak gölgede güneş şey serinliyorlar.
Şimdi kediyi de. Ama diğeri güneşleniyor.
Tamam kedi orada işte bak küçük büyük kedi.
Baba orada dedi.
Hadi tabii gidelim gidiyoruz işte öyle be. Bak. Görüyor musun? Burada ne
Benim bu.
Yüzülmez orada. Onlar hayvanların.
Ay penguenmiş bunlar. Kafam gitti.
Orada bak. Orada ağaç bak, ağacın dibinde, gölgelerinde. Bak orada yaşıyorlar ağacın dibinde.
Şimdi
Bakıyoruz baka baka gidiyoruz ya. Geze geze ya.